Selam, ben geldim. Öncelikle sesim ve görüntüm için e, kusuruma bakmayın lütfen. Çok hastayım. İyileşmeyi bekledim ancak günden güne daha kötüye gittiğim için ben de dedim ki daha fazla beklemenin alemi yok. Kendi kendime yeni ürünler deniyorum serisine başlıyorum. Bugün Benefit'in bu maskarasını deneyeceğiz. Ee, öncelikle maskaranın oynar başlığını çok sevdim. Benim kirpiklerim ince, uzun e, ve seyrek kirpiklere sahibim. Bu sebepten ötürü oynar başlıklı olması bir kere çok güzel ve simsiyah. Gerçekten maskara simsiyah. Ve benim kirpiklerim e, akmaya çok müsait ve şu an hasta olduğum için aslında tam güzel bir zamanda test ettiğimi düşünüyorum. Çünkü gün içerisinde gözlerim aşırı sulandı ve aşırı aktı. Ona rağmen gözaltıma akma çok az yaptı denilebilir yani. Yapmadı denecek kadar. Hatta videonun sonuna da birkaç görüntü veya fotoğraf koymayı planlıyorum. E, genel olarak beğendim. Ben bu maskarayı alırım. Mini boyu yedi yüz sekiz yüz lira bandındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Günlük olarak kullanılır. Beğendim ya. Kıvırcık etkisi var. Sadece çok dolgun gösterdiğini düşünmüyorum. Ya da benim kirpiklerimden ötürü de böyle olmuş olabilir. Genel olarak beğendim. on üzerinden sekiz buçuktan dokuz verebilirim. Kesinlikle kullanılır. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.